Merhaba, ismim Hikmet Berker Börekçi. Beykent Üniversitesi e, Bilgisayar Programcılığı bölümünde okuyorum. E, kişisel meraktan dolayı bu dersi seçtim. Fazla vakit kaybetmeden de anlatmaya başlayayım. Şimdi e, odamıza yaklaşalım. Evet, odamızı yukarıdan gördü, görebiliyoruz şu an. E, ben obje olarak e, yatak, sandalye, bir de masa yaptım. E, bir tane de logoyu odanın bir kısmına koydum. E, beş metreye altı metrelik bir alanda çalıştım. Zeminde. E, ve duvarlarım da dört metreye üç metre oldu. Burada kapıyı görüyoruz. Burada sandalyemiz de var. Şimdi bir tarafı, bir duvarlardan bir tanesini aşağı indirerek e, da yaptığım eşyaların hepsini tanıtacağım teker teker. Aslında öncelikle logodan başlayayım. Daha iyi, mantıklı olur. E, gördüğümüz üzere logo e, kendi ismimin baş harfi ve soy ismimin baş harfinden B B'den türetilmiş bir logo. E, basit bir şey oldu. E, bunun da zaten yapımı hani e, o da basit bir şeydi. E, line'ları mesela bu B'nin çizgisini line ile başladım. Ondan sonra e, outline ile biraz çok azıcık genişlettim. Şu an değerlerini hatırlamıyorum ama sıfır nokta sıfır iki olması lazım. Santim yani. E, veya sıfır nokta iki santim. Çok iyi değil. Neyse. Onları extrude'la birazcık üç boyut verdim. E, ve geri kalan B'yi yaptım. B'lerin iç içe geçmesini de e, bir tarafın <clears throat> bir B'nin bir çizgisini birazcık daha bana doğru yaklaştırdım. Diğer ar- arkada kalanları da arkaya doğru yerleştirdim. Ee, şimdi masayı anlatmaya başlayayım. Bu arada bütün objeleri e, ProBoolean'ı kullanarak yaptım. E, yani aslında bir heykeltıraş gibi belli bir kalıptan yonta yonta yapmak daha kolay geldi bana. E, o yüzden bir tane şablon olarak <clears throat> Bir tane dikdörtgen prizma yarattım. Belirli ölçüleri olan. E, ondan sonra onları çeşitli daha küçük dikdörtgen prizmalar yaratarak ve iç içe geçtirerek e, ve ProBoolean'ı kullanarak aynı şekilde diğer e, box'ları seçerek ve yok ederek, e, subtract ederek yani bu şekilde almasını sağladım. E, şimdi <clears throat> isterseniz sandalyeyi de dışarı çıkartayım. Ona da bir bakalım. Sandalyede gördüğünüz gibi aynı şekilde dik bir dikdörtgen prizma yaparak e, sonra aralarından diğer dikdörtgenleri geçirerek böyle bir design e, yaptım. Pardon. E, yatağa gelirsek, aa bir dakika. Yatağa gelirsek, e, yatakta alt tarafı üç tane çekmeceli bir yatak yaptım. E, yine aynı şekilde dikdörtgen prizma kullanarak yatağın dış yüzeyini yaptım. Ondan sonra e, çekmeceleri koymak için yine dikdörtgenler, boxlar yaptım. İçine yerleştirdim. Bu sefer bunu yaparken ama e, şeyi kullanmadım. Subtraction değil de merge'ü kullandım. Çünkü daha e, uygundu bu noktada. E, silindiri zaten yastık olarak kullandım. Yine bir dikdörtgen prizmayla da e, yatağa yerleştirmiş, yaratmış oldum. Dizayn etmiş oldum. Ee, odaya ben biliyorum istemediğiniz özellikle ama yine de bir cam eklemek istedim. Onu da anlatayım kısa bir şekilde. Ee, duvarın duvarı yine ProBoolean kullanarak e, açtım aralıklarını. Ondan sonra o aralıkların arasına çizgi line çekerek yine küçük bir outline ile e, genişleterek çubuk haline getirerek, yani daha geniş bir kalın bir çubuk, çubuk. Onu da extrude'la yukarı çıkartarak sonuna kadar, tavana kadar çıkarttım. Yani tavan dediğim çerçeve kadar çıkartmış oldum. Ee, kapıyı da zaten basit bir şekilde görüldüğü üzere e, dikdörtgen prizma yaptım. Dikdörtgen prizmayı da e, kol olarak kullanmak için de yanlarına, iki yanına da silindir koydum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar.